Meslektaşlarım, sevgili çalışma arkadaşımız, hemşire arkadaşlarımız, sağlık personeli arkadaşlarımız, sevgili vatandaşlar, burada şifa bulmak için gelen e, hasta yakınları, hepinize bu üzüntülü bir olaya rağmen hoş geldiniz demek istiyorum. Öncelikle geçmiş olsun demek istiyorum. Sürükleniyoruz. Sürükleniyoruz. Bu cezasızlık ortamında, şiddet sarmalında uçuruma doğru sürükleniyoruz. Sürükleniyoruz. Sağlık sistemindeki yanlış politikalar nedeniyle uçuruma sürükleniyoruz. Sürükleniyoruz. Saçlarımızdan tutulup yerlerde sürükleniyoruz. Biz buna itiraz ediyoruz. Anneler, babalar saçının tek teline kurban olurken o çocukların o eğitimlerinde destek olurken, emek verirken, yılları geçerken bir kendini bilmez vahşice o kıymetli saçları elinden tutup yerinden koparıyor. Buna hiç kimsenin hakkı yok. Buna izin veremeyiz. Bizler hekimler olarak, sağlık çalışanları olarak şifa verirken bu muameleyi hak etmiyoruz. Sağlık Bakanı diyor ki, Sayın Kemal Memişoğlu, sağlık emin ellerde. Evet, teşekkür ederiz. Evet, sağlık buradaki çalışanlar, hekimler, sağlık çalışanları sayesinde emin ellerde. Ama yanlış politikalarla, hastayı müşteri olarak gören zihniyetle, kar odaklı yaklaşımlarla bizler bu şiddete hep maruz kalıyoruz. Kışkırtılmış sağlık hizmeti talebini arttıran söylemlere artık son verilsin. Sıradan bir sosyal medya paylaşımı sonrasında en ağır cezayla yargılanması için elimizden geleni yapacağız diyenler bir sağlık çalışanın başına bir şey geldiğinde çıkıp evet bu saldırganın, bu vahşeti uygulayanın en ağır cezayla yargılanması konusunda bir açıklama yapmıyorlar. Geçmiş olsun diyor. Biz onlara diyor ki, diyoruz ki geçmiş olsun. Sağlıkta şiddete son verilmesi için etkin, uygulanabilir ve meslek örgütüyle, sendikalarla beraber verilen bir kararla bir sağlıkta şiddet yasasını talep ediyoruz, istiyoruz. Bunu çıkartmak zorundasınız. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Bu son olsun diyoruz.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
Güvenlik güçlerimiz, hastane idarecilerimiz, basın mensupları.
Ve sevgili halkımız, on beş Ekim Salı akşamı maalesef kara bir gece geçirdik. Hastanemiz acil servis doktorlarından Doktor İrem Sarıkaya görevinin başındayken hem sözlü hem fiziksel saldırıya maruz kaldı. Bu vahşi saldırı sonucu meslektaşımızın vücudunda fiziksel hasarlar, kafa travması ve, ve en önemlisi ruhunda onulmaz yaralar meydana geldi. Gencecik bir hekimi sadece görevini yapmaya çalışırken bir acil yeşil alan hastası ve yakınının darp etmesi, yerlerde sürüklemesinin nasıl bir gerekçesi olabilir? Halkımıza sesleniyoruz. Şiddetin gerekçesi olmaz, olamaz. Defalarca söylediğimiz, dile getirdiğimiz, acil hizmetleriyle bağdaşmayan yeşil alan tanımı sağlık sistemimizin yüz karasıdır. Beceriksiz politikaların getirdiği randevu sorunlarını, hasta yükünü, personel yetersizliğini, fiziksel olanakların yokluğunu acil servislere yükleyerek yeşil alan güzellemesi yaparak çözemezsiniz. Gece gündüz özveriyle çalışan acil servis doktorları, hemşireleri, sağlık personelleri bu yükü taşımaz, taşıyamaz, taşımamalıdır. Acil servislerdeki sarı alan, kırmızı alan hastalarının yükü zaten bu kadar ağırken yirmi dört saat poliklinik hizmeti sadece yetkililerin halka şirin gözükme çabasıdır. Oy kaybetmeme uğruna sonlandırılmayan bu düzen meslektaşlarımızın canına kastetmektedir. Sağlıkta şiddet en hassas noktamız. Uygulanan sağlık politikalarının da bu şiddet sarmalını tırmandırdığı çok açıktır. Ucuz, popülist politikalarla sağlık sistemi yürütülemez. Bu sistemin tek ayağı hekimler ve sağlık çalışanları değildir. İdareciler, müdürlük, bakanlık, hastalar, güvenlik personelleriyle tüm bileşenler sorumluluklarını yerine getirmelidir. Ancak maalesef sistemin tek sorumlusu hekimler ve sağlık personelleri olarak görülmektedir. Hekim sadece muayene edeceği hastayla karşı karşıya gelmelidir. Ancak hastanelerimizde, aile sağlığı merkezlerimizde herkes anında hekimin kapısını çalmakta. Hem danışman, hem sekreter, hem hekim, hem idareci, hatta bazen Sağlık Bakanı olarak görülmekte. Tüm sorunlar, tüm şikayetler, tüm eleştiriler ve hakaretler görevini yapmaya çalışan hekime yönlendirilmektedir. Hastane ve A S M'lerde yönlendirme ve organizasyonun iki yapıl-, iyi yapılması gerekir. Hekimin karşısına sadece muayene edeceği hasta gelmelidir.
Sağlık kuruluşlarında yeterli güvenlik önlemlerinin olmaması zaten kanayan yaramızdır. Adliyelere, A V M'lere kontrolle girilen ülkemizde maalesef hastanelere birçok saldırgan üzerlerinde suç aletleriyle girebilmektedir. Uyarılarımız ve tepkilerimiz sonucu bazı hastanelere X-ray cihazı konmuş olsa da birçoğu çalışmamakta, çalışanlarda ise güvenlik görevlisinin arama yetkisi bulunmamaktadır. Peki bu kadar olay olan her gün bir sağlıkta şiddet haberi aldığımız ülkemizde bununla ilgili yasa neden düzenlenemez? Soruyoruz. Bunun cevabı ne olabilir? Güvenlik sayısı yeterli olsa da yetkisiz, organizasyonsuz, liyakatsiz görevlilerin sorumluluğunun cevabı nedir? İyi niyetli bir yaklaşım ilk şiddet olayında bu yasayı çıkarır, caydırıcı önlemler alırdı. Ama biz maalesef yetkililerimizden iyi niyet göremiyoruz. Bizler elimizi uzattıkça bir dost eli beklerken ağır ve cezalandırıcı yönetmeliklerle karşılaşıyoruz. Daha bir hafta önce bir A S M'de bir meslektaşımızın darp olayına şahit olmuştuk. Henüz birinin yaraları iyileşmeden bir diğer meslektaşımız şiddete uğruyor. Kararlılık, bilgi, bilim ve hukukun sayesinde tüm ülkedeki şiddet iklimini bitirebiliriz. Ülkedeki yaşam zorluklarının insanlar üzerinde yarattığı baskı, tükenmişlik, umutsuzluk, güvensizlik herkesi etkiliyor. Ama bu şartların yarattığı öfke ve şiddet davranışı hayvana, kadına, çocuğa, görevini yapmaya uğraşan doktora, sağlık çalışanına yöneliyor. Neden? Çünkü en korunmasız, en güvenliksiz durumdalar da ondan. Tüm dünyada şiddet var diyerek geçiştiremeyeceğiniz, sorumluluklarınızdan kurtulamayacağınız bir konu bu. Yetkililerin artık kendine gelmesini, bir an önce şiddete karşı yeterli önlemler almasını umuyor ve bekliyoruz. Sevgili İrem arkadaşımızın bir an önce sağlığa kavuşmasını, vücudunda ve ruhundaki yaraları iyileştirebilmeyi umuyor, kendisine ve ailesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şiddet varsa hizmet yok. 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 Şiddet varsa hizmet yok.